Bağladım.
Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş, bâbu şurutis salati. Namazın şartları. Yani bu namazın farzları demek. Altı içeride, altı dışarıda gibi. Değil mi? Yani bu içindekileri anlatacak. Dışındakileri hemen hemen anlattı.
Evet.
Hiye selâsetu envâin. Üç çeşitmiş namazın şartları. Birisi şartun ikadin. Namazın başlaması için şartlar.
Bağlanma şartları değil mi?
Bağlanma şartları. Keniyetin. Kurucu şartlar diyoruz biz hukukta.
Evet.
Bağlanma denmez ona.
Hı, tamam.
Günümüz hukukunda kurucu şartlar. Keniyetin niyet etmek ve tahrimetin Allahu Ekber deyip girmek, bulamadın mı? Bul.
Şöyle.
Acele etmeyelim. Ya sen bunu değiştir bir daha gittiğinde al bunu. Bu çok güzel yani bu.
Tamam hocam. Tamam inşallah.
Namazın sahih olmasının şartları yani bu.
Tamam bu işte.
Tamam.
Ya.
Peki okumuşuz.
Evet hocam doğru. ومن سمع الأذان إلا في الجعلتين ولو في المسجد.
Hayaleti.
Ha tamam hocam.
Tamam. Şimdi namazın şartları. Hiye selasetu envain. Üç çeşit. Şartu inkadin. Yani bu sıhhatinin şartları. Namaz sahih olması için. Yani kurucu şartlar. Keniyetin niyet ve tahrimetin iftitah tekbiri ve vaktin girişi ve hutbatin. Allah Allah. Bu hutbe dediği şey değil mi? Tabii yani. Ha. Ne demek bu hutbe anlamadım ben. Hı? Yani herhalde şeydeki hutbe değil.
Aynen hocam.
Yani burada kasıt Allah'a muhatap olmak mı acaba?
Kıraat değil tabi içinde.
Neyse bir bakalım. Yani orada cuma namazı için olabilir. Ama burada hutbe anlayamadım. Vakit ve hutbe.
Yani yönelmek değil değil mi?
Ha, yönelmek.
Değil mi?
Bence öyle yani. Evet evet.
Kıbleye doğru.
Tabii tabii kıbleye yönelmek. Muhatap olmak var ya.
Evet, muhatap olmak doğru.
Ben de güzel. Ve şartu dev tabii tabii. İstikbali kıble.
Evet.
Ne kelimeler kullanıyorlar. Mübarek biz o kadar Arapçayı bilmiyoruz. Bir de devamının şartları. Ketaharetin temiz olacaksın. Ve setri avretin avret mahallerin kapalı olacak. Ama istikbali kıble geçti.
Hutbetini inşallah bizim hoca mollalardan biri açıklar. Yani ben anlayamadım.
Zaten bunun haricinde 6 oluyor hocam. Yani hutbe dışında bütün şartları saymış oluyor. Niyet, tahrimi, vakit, taharet, setre, avret, istikbal-i kıble.
Evet, neyse. Hutbe dediği yani nedir bilemiyorum. Tam anlaşamadık.
Muhatap olmak manası olabilir mi hocam? Mükellef olmak.
Yani ama bu namazın kuruculuğu için öyle bir şey değil. O namazın farziyeti için.
Çünkü hani şart insanın Müslüman olması ya. Yani o muhatap olması İslam'la.
Evet olabilir ama emin değilim. Yani birisi inşallah söyler. Ve şartu devamin ve namazın devam şartları ketaharetin temizlik olacak ve setri avretin avret mahalli kapanacak ve istikbali kıbletin kıbleye yöneleceksin. Ve şartu bakain namazın devam etmesi. Fela yuştaratu fihi tekaddumun ve la mukaranetun bibtidâ'is salat. Yani burada önce olması veya namaz başlar başlaması hemen olması şartları yok. Anlatayım. Çünkü inikat şartları önce olması lazım veya beraber olması lazım.
Yani
Vakit ve hutbe önce geliyor. Vakit ve hutbe diyor ya. Hutbe ne demek bu?
herhalde hocam kişinin İslam'la muhatap olması, Müslüman olmazsa o zaman o bağlanmıyor yani.
Tabii tabii tabii. İnşallah öyledir ama tatmin olmuş değilim.
Ama işte ilk başta
Tamam. Tatmin olmuş değilim. Zararı yok. Hadi bakalım. Ama bu şartlarda şey yok. Yani önceden olması şartı yok. Önemli olan namazda olmak yani. Namazın ve huve o da üçüncü bu şartı baka el kıra'a. Bunun önceden olması diye bir kaide yok yani burada.
evet.
Yani ama bekası için şart o. Kıraat şartı var. Evet, orayı tam anladığım söylenemez. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Yani biz de çok iyi biliyoruz diye açıklamamış mübarek. Fe innehu çünkü kıraat rüknün fi nefsihi. Bizati rükündür yani. Şartun fi gayrihi. Allah Allah. İtirazlar edilmiş. Yani bu beka şartı bizatihi rükündür. Başkası için de şarttır. Libicudi fi küllil erkani takdiren. Takdiren bütün rükünlerde bulunur. Takdiren bulunur çünkü biliyorsun. <laughs> Yani en azından Fatiha okunuyor.
Evet.
Velida bu sebeple lem yecüz istihlafu el ümmiyyi. Okuma yazma bilmeyenin arkasında namaz kılmak caiz değil.
Evet.
Sümme şartu, gelelim şart ne demek? Açıklayacak hutbe ileride.
Evet.
Bence de öyle.
Herhalde açıklayacak.
Cahilliğimizi giderecek. Yok değil mi? Mollalardan bir haber yok.
Yok hocam şu an.
Sümme şartu, şart, lügaten sözlükte el alametül lazime, ayrılmaz bir özellik. Ve şer'an ise ma, bakın şart ayrı, sebep ayrı, illet ayrı.
Evet.
Bunlar çok önemli.
Bir de mani var değil mi hocam?
Tabi mani var bir de.
Şart, sebep, illet, mani.
Ma yetevakkafu aleyhi şey'u, yani bir şeyin olması ona bağlı. Ama ve la yedhulu fihi, ama içinde dahil değil.
Evet.
Herhalde hutbe burada senin dediğin gibi yani Müslüman olmak gibi geliyor bana.
Olabilir değil mi? Çünkü hani yokluğunda yokluk gerekir.
Tabi.
Varlığında hemen diğer şartlar da bulunursa.
İnşallah gelecek, açıklayacak nasıl olsa.
Evet.
Hiye sittetün, 6 tanedir. O hutbe yok mu o altının içinde, sayılmıyor mu?
Yok hocam, normalde sayılmıyor.
Ha.
Ama yani Hanefilere göre furu ile sorumlu olmanın şeyi değil mi? Müslüman olması, buluğ çağına ermesi ve akıl sahibi olması.
Tamam, onu biliyorum. Anladım.
Evet hocam.
Peki, hiye sittetün, bu namazın şartları 6'dır. Yani dışındaki farzlar bunlar. Taharetu bedenihi. Bir, ey cesedi. Namaz kılanın cesedi, bedeni tertemiz olacak. Liduhulil etrafi fil cesedi dunel bedeni. Ha, neden? Enteresan. Enteresan bir şey. Neden beden dedi?
Evet hocam.
Yani çünkü kollar, eller vesaire cesede dahil ama bedene dahil değil.
Evet.
Fel yuhfaz, ezberlensin bu. Peki neyden temiz olacak? Neyden temiz olacak? Yani niye bedeni cesetle izah etti? Onun izahı yani.
Hocam bu etraf neydi? Azalar mıydı?
Etraf dediği azalar demek. Yani el, ayak, kulak, burun.
Evet.
Çünkü cesede dahil etraf. <laughs> Etraf dediği azalar.
Evet.
Bedene dahil değil.
Sanki evet.
Min hadesin, hadesten. Hades derken biliyorsunuz bir nev'eyhi. Yani iki türlü. Hadesi sagir, abdestsizlik, hadesi kebir, cünüplük.
Evet. Evet.
Ve kaddemehu, önce temizliği takdim etti. Li'ennehu agladu. Çünkü en önemlisidir bu. Yani çünkü azı bile yani affedilmiyor. Habesten farklı.
Evet.
Habesin azı, maddi pisliğin azı affediliyor. Ama hadesin ya azıcık abdestim kaçtı diyemiyorsun.
Evet.
Azıcık cünübüm de diyemiyorsun. Allah Allah. Ve habesin maddi pisliklerden temizlenme. Mani'in kedalike. Tabi aynı şekilde namaza engel olacak. Nedir o? Bunlar da kezalike demesi hem galis hem hafif. Bütün pisliklerden. Ve sevbi ve elbisesi ve keza ma yeteharreku bi hareketi. Kendisi hareket ettikçe kendiyle beraber mendil gibi boynuna astığı mendil. Ne bileyim ki işte benzeri meseleler. Ev veya yuaddu hamilen lehu veya onu taşıyıcı olarak kabul edildi. Kesabiyyin aleyhi necisun. Bir çocuğu taşıyor ama çocuğun üzerinde pislik var.
Evet.
Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsun namazdayken çocuğu sırtına almış ya.
Evet. Evet doğru. Sırtına alıyordu.
İllem yestemsik bi nefsihi mena. Allah Allah.
Yani çocuğu kendisi tutmazsa
Ha, eğer yani kendi başına tutunamıyorsa çocuk mena. O zaman namaza mani olur. Ve illa la, ama kendi başına çocuk tutunabiliyorsa hayır, namaza mani olmaz. Yani anlaşıldı mı bu? Çünkü necaseti taşımak o zaman adama nispet edilir, namaz kılana değil.
Yani eğer çocuk tutunuyorsa
Açık açık. Çocuk kendi başına tutunabiliyor.
evet. O zaman
O zaman çocuğa yöneliyor, namaza mani değil. Ama kendi başına tutunamıyor, namaz kılan onu taşıyorsa tabii tabii.
taşıyorsa sanki evet hamildir yani sanki.
Ha.
Evet.
Veylala. Kecünübin ve kelbin. Allah Allah. Cünüp bir adamı taşımak gibi.
Evet.
<laughs> Ve kelbin, enteresan. Köpek. İnşüdde femuhu. Ağzı. Allah Allah. Namaza mani olan bir şey akmazsa diyor yani. <laughs> Köpek ama taşıyor. Femuhu. Fil asah, sahih görüşe göre. Ve mekanihi. Namaz kıldığı yerin de temizliği. Bu da taharet. Birinci şartı açıklıyor. Namaz kıldığı yer de temiz olacak. Ey mevdi'i kademeyhi, ayaklarını bastığı yer. Ev ihtahuma in refa'al uhra. Diğerini kaldırdığı zaman birisinin sadece bastığı yer. Ayrıca ve mevdi'i sücudihi ittifakan fil esah. Secde ettiği yer de ittifakla temiz olması lazım. La mevdi'i yedeyhi ve rukbeteyhi. Dizinin, dizlerinin ve ellerinin yere değdiği yer değil.
Evet.
Secde ettiği yer ve bir de ayaklarının bastığı yer. Sahih görüş bu.
Ale zahir, zahiri mezhebe göre, zahiri rivayet diyorlar. İlla ancak izâ secede alâ keffi, ayası üzerine secde ediyorsa o zaman ayası da ne olması lazım?
Temiz olmaz.
Yani temiz olması lazım. Kema seyeci'u minessâni, yani ikinciden temiz olması lazım. Mekan, o mekanı anlatıyor.
Evet.
Mekan cünüp olmaz, abdestsiz de olmaz.
Yani habesten değil mi o hocam?
Ey el habesi yani. Maddi pislikten. Li kavli Teala, Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve siyâbeke fetahhir. Elbiseni tertemiz kıl. Febedenuhu ve mekânuhu evlâ. Bedeni ve yeri haydi haydi. Liennehuma elzem. Çünkü onlar da çok lüzumlu. Ve rabi' Allah Allah, kaçıncıya geldik ya? Hı?
Gördüm.
Tahareti dedik.
Evet, yani hadesten temizlemesi.
Tamam.
İkinci, bu ikincisi hocam.
Dördüncü. Bu ikinci olması lazım. Yani bu dördüncü nereden çıktı? Sende dört mü?
Evet. Bende de 4 diyor da.
Vallahi bilmiyorum bu işi. Ha, bir dakika. Hadesten taharet. Necisten taharet. Allah Allah. Peki ondan sonra kaç geliyor? Bir dakika, bir dakika. Burada bir hata var gibi geliyor bana.
Evet hocam. Çünkü diğerler hakkında konuşmadı.
Ama çok uzun gidiyor bu. Yani keşfi avret.
Doğru. Galiza'ya falan giriyor.
Hı?
Hafife galizayı anlatıyor.
Evet. Yok mu bir konuşan dördüncü? Olamaz bu dördüncü? Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. En başa bakacağız. En başa. Yani keçeli, niyet, tahrime, vakit ve dördüncüsü de setri avret. Şimdi anladık. <laughs> Anladın? Bula insan bazen kafa çalışmıyor ya. Ne yapalım ha? Her zaman kafamız çalışıyor diyemiyoruz yani. <laughs>
Evet, zaten vakti konuştu ya hani ezan, mekruh vakitler, müstahap vakitler.
Anladın mı? Tabii. Neyse. Yani kafamızın çalışmaması, yoksa mübarek yanlışlık yapmaz. Ve rabi'u, dördüncüsü, Setru avreti, avret mahallini, avret mahalli başkasının görmesi caiz olmayan yerler. İzah edecek, bura çok önemli. Ve vücubuhu ammun. Bunun farziyeti geneldir. Velev fil halve. Hiç kimsenin olmadığı halvet yerinde bile. Namaz kılıyorsun çünkü. Hanımımın yanında ne zarar var diyemezsin yani.
Ya da kapkaranlık bir yer olsa, camsız.
Ha tabii tabii. Ale sahih, sahih görüşe göre. İlla ligaradin sahihin. Ancak haklı bir sebeple. Nedir o? Büyük abdestini yapıyorsun. <laughs> Anlatabildim mi?
Evet.
İstinca yapacaksın. Orada da avret mahallini aşmaya.
Evet. Açılması gerekiyor.
Gerçi bu şey yani genel olarak anlatıyor burada farziyeti.
Evet.
Yani zaten namazın farzı da bir de genel manada anlattı o ammün dediği o.
Hmm. Evet.
Yani setri avret genel olarak farzdır yani.
Evet.
Namazda değil sadece.
Peki hocam hani açık bir alanda olsa mesela işte tuvaletini yaptı.
Heh. Ve Peygamberimiz okuduk ya, tepenin arkasına sığınacak, bir taşın arkasına sığınacak, uzağa gidecek.
Yani mesela hocam öyle bir imkan yok. O zaman hani yine elbisesini çıkarıp taharet mi yapması gerekir yoksa o tahareti bırakıp setre avrete riayet etmek için teyemmüm etmemesi mi gerekir?
Tabi taharet yapacak. Yok yok yani yok. Şimdi gelir şimdi ya Rabbi.
Evet.
Ama okuduk zannediyorum. Hadiste okuduk Neylül Evtar'da. Yani bir örtü bir şey bulup, çünkü setri avret çok önemli yani.
Evet.
Evet.
Ha, mesela vakit daralsa yani mesela.
Velehu, bir insan için yetki var. Yetki dediğim mümkündür. Allah Allah. Ama alimler acaba kendi kendisinden de setri avret yapmalı mı? Çoğu alimler hayır diyorlar. Namazda tamam ama dışarıda öyle değil.
Evet.
Velehu, insan için olabilir. Lübsü sevbin necisin fi gayri salati. Namaz dışında pis bir elbiseyi giyebilir. Adam işçidir yani. Anlatabildim mi? Vehiye. Vehiye. Evet, burada kalacağız. Çünkü bu çok önemli bir şey bu.
Öyle mi hocam?
Yani burayı erken atlamayacağız. Tamam mı?
Evet burada.
Yani hayır, yani bizim için çok önemli bu.
Buraları ben de kendim okumuştum hocam biraz. İbn Abidin'de. Evet.
Hadi bakalım. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a.
Cezakumullahu hayran.
Vay vay. Böyle işte kardeş.